Değerli dostlar, okuma alışkanlığı kazanmakla alakalı programımıza hoş geldiniz.
Evet, yetişkinlere okuma alışkanlığı kazandırmak bölümüne geçtik.
Elhamdülillah.
Her gün mü kitap okumalı yoksa belirlediğimiz belli günler mi olmalı kitap okumak için?
Ya ben ee, neydi? İslam'da Zaman Tanzimi diye İbrahim Canan Hoca'nın bir kitabı vardı. Zaman nasıl kullanmalıyız alakalı. Üniversitenin ilk yılındaydım. O kitabı bir arkadaşım bana e, önerdi. O kitabı okudum. Yaklaşık yetmiş seksen sayfalık kitap. Orada bir alimin hayatını okudum. Adam hayatında sadece iki defa kitap okumamış. İki gün kitap okumamış Ayşe. Bir babası öldüğü gün okuyamamış.
Hmm.
Bir de evlendiği gün düğün telaşesıyla okuyamamış. Tüm hayatı kitap okumakla geçmiş. Ee, bir an bile boşluk hayatında. Yani kitapsız hiç yaşamamış. Ve bu adam e, bu kitap okuma alışkanlığı sayesinde dünya zamanının en büyük alimlerinden birisi haline geliyor. Ben bunu okuduğum zaman çok etkilenmiştim. O olaydan sonra da Ayşe dedim ki bundan sonra her gün bir satır da olsa kitap okumadan e, hayatıma devam etmeyeceğim. En az bir satır okuyacağım. Ve yıllardan beri hakikaten e, kitap okumadan geçirdiğim gün çok azdır diye düşünüyorum. Yani e, tam iki gün değildir ama çok da fazla değildir. Mesela bir üç yüz altmış beş günün üç yüz otuz günü muhakkak bir kitap okumuşumdur.
Ya,
Bu, bu yazarın, bu alimin hayatı beni çok etkilemişti. Hayatımda rehber olan insanlardan birisi de odur mesela.
kitap okuma alışkanlığı çok çabuk kaybolduğu için ara vermemek lazım genelde, değil mi?
Ara vermemek lazım.
Hı hı.
Boş buldukça okumak lazım.
Hı hı.
Ee, kitap okumak bir boş zaman etkinliği değildir arkadaşlar. Boş zaman etkinliği için gidin ne bileyim yürüyün, başka iş yapın ama kitap okumak ciddi bir etkinliktir ve ciddiyet ister. Belli bir zamanda, belli zaman diliminde muhakkak elinizde kitap olsun. Yoksa çok çabuk bu alışkanlığı kaybedersiniz.
Mesela burada şunu da değinelim. Aslında ona değinmedik. Çocuklarda kitap okuma alışkanlığı kazandırırken genelde yatmadan önce kitap okumayı tercih ediyoruz ve öneriyoruz.
Önerirler.
Aslında bu hani çocuğu uykuya davet ederken kitapla beraber davet ediyoruz.
Evet, evet, evet.
Yani bu uygun olmuyor, değil mi?
Kitapla çocuğu şartlandırıyoruz. Kitabı eline al uyu, kitabı eline al uyu.
Hı hı.
Çocuk da yetişkin olduğu zaman ne zaman eline kitap alsa yetişkinler uykuları geliyor ve kitap okuyamıyorlar. Evet, yatmadan önce de kitap okumak çok güzeldir ama ve lakin dostlar kitap okumak zinde bir zaman işidir. Özellikle sabahlar kitap okumak öğleye kadar çok etkindir.
Hı hı.
Ee, mesela gece saat beşten sonra dokuza kadar böbrek üstü bezleriyle öğrenme ve algılama arasında bir ilişki var Ayşe.
Hı.
Böbrek üstü bezlerin en yoğun salgılandığı dönemde bu sabah saat dört gibi başlıyor, dokuza kadar devam ediyor. dokuzdan sonra akşama kadar inişler çıkışlar oluyor. Zaman zaman yükseliyor. dört dokuz arası çok değerli bir zaman. Özellikle bu saatler arasında dört dokuz dört on arası okuyabiliyorsanız en verimli okumayı sağlayabiliyorsunuz. Konsantrasyon artıyor.
O zaman yatma kitaplarımız ayrı olmalı. Uyku öncesi kitaplar çocuklar için.
Evet. Ya düşünülebilir, düşünülebilir ama sadece yatarken eline kitap vermek çocuğu refleks, şartlı refleks gibi.
Ama bir de böyle aktiviteli, heyecanlı kitaplar da mutlaka olmalı, değil mi? Hı hı. Hani uykudan önce hadi kitap okuyalım olmamalı her zaman hayatımızda.
Masal okunabilir, ona bir şey demiyorum. Güzel bir şey ama evet, kitap okumayla uykuyu bir araya getirmek lazım.
Hı hı.
Ee, bir dinleyicimiz şöyle bir soru sormuş. Okuma alışkanlığım olmadığı için yabancı klasiklerin çevirilerini okuyunca yerler ve isimler kafamda oturmuyor. Bu alışkanlığı kazanabilmek için Türk klasikler okuyup arada bir mi yabancı kitaplar okumalıyım?
E, yerlik yabancı ayrımı yapmıyorum. Bu muhtemelen e, izleyicimiz şeyden bahsediyor Ayşe. Rus klasiklerini okumuşsa orada bir adamın altı ismi oluyor.
Evet, onlar.
Altı isminden sonra zaten yirmi karakter oluyor. otuz karakter oluyor. otuz karakterin beşer altışar ismi olunca ortalık birbirine giriyor. Kim kim neydi karıştırıyorsunuz.
Bir de şu Yunan klasikleri miydi?
Yunan klasiklerinde de.
Onlar da çok zor oluyor okumak.
Ee, Yunan klasikleri basit. Herkes Zeus'la beraber olmuş. Çoğu da Zeus'un çocuğu. Onu, onu tutturuyorsun. Gerisi kolay zaten. Ee, ama şöyle yerli klasik yabancı klasik ayırmıyoruz. En kritik şey bu. Hepsini okuyabilirsiniz. Tabii yerlerle okuma alışkanlığınız yoksa ilk önce en rahat anlayacağınız, en çok zevk alacağınız kitapları okuyun. Daha sonra diğerlerine geçilebilir. Ama muhakkak burada kritik şey şu Ayşe. Yerli de okusanız yabancı klasiklerde özellikle şunu yapın. Ee, iyi çevirle, iyi çevirmenlerden okuyun kitaplarını. Kötü bir çevirmen kitabı heba edebiliyor. Daha önce birkaç tecrübem oldu. Bunu daha sonra paylaşırım. Mesela eğer bir kitabın İş Bankası çevirisi varsa muhakkak İş Bankası ben öneriyorum. Çünkü iyi çeviri yapıyorlar. Yapı Kredi'nin yine iyi, çok iyi çevirileri var. Onlar yoksa Can Yayınları'nın mesela çok iyi çevirileri var. Bu düşünebilir. Ya da o da yoksa İthaki Yayınları'nın çevirilerini ben genel olarak beğenirim ve güvenirim.
Evet. Bir dinleyicimiz bir görüşünü belirtmiş. Bize bu konuda soruyor, katılıyor musunuz diye.
Hı. Hı.
Dinleyicimizin görüşü şöyle: kitap alışkanlığı olmalı ama kitap bağımlısı, kitap oburu, kitap delisi olmamak lazım.
<laughs>
<laughs> Katılıyor musunuz bu görüşe?
Ya şimdi abi ben şunu anlamıyorum. Adam kaç kilo altın biriktiriyor. Sürekli hayatı boyunca altın alıyor. Kimse bu adam altın delisi demiyor. Ne bileyim adam horozlarla ilgileniyor. Tavuk yetiştiriyor. Kimse buna horoz delisi, tavuk delisi demiyor. Ama evine bin tane kitap olsa, alsan herkes diyor ki kitap delisi. Aslında takdir edilecek olan kitap olan adam takdir etmemiz gereken e, biz neyi? Altını, ona yapanları at biriktireni, ne bileyim at yarışı oynayana at yarışı delisi diyor muyuz? Demiyoruz. Kitap, çok kitap okuyana kitap delisi dememek lazım. Ne kadar çok okuyorsa okusun abi, buna böyle adamlara ihtiyaç var. Memleketin sorunu kitap delisi olanlarla değil, kitapsızlarla yani.
Evet, o zaman kitap gibi güzel bir kelimeyi bağımlı olmak, obur olmak, deli olmak gibi kelimelerle birleştirmiyoruz.
Sorunun kimin sorduğunu biliyorum. Söylemeyeceğim, evet.
<laughs> Öyle mi?
<laughs> Yok, o arkadaş da çok kitap okuyor maşallah.
Bizim
Ve kitap okumaya da çok vesile oluyor.
Hmm.
Yani kitapla alakalı her türlü projenin içinde. Evet.
Maşallah. Bizim toplum kitap okuma eşiğini nasıl aşacak ve ne zaman gelişmiş toplum olacağız? Malum kitap okuma alışkanlığı ile gelişmiş toplum olma arasında muhteşem pozitif bir korelasyon var.
Evet.
Evet, erişkin yaş, yaşa gelip okuma alışkanlığı olmayan biri nasıl bunu aşabilir?
Ya evet, kitapsız bir toplum düşünemiyoruz abi. Artık bilgi çağında yaşıyoruz. Bilgi toplumunda yaşıyoruz. Ne kadar çok öğrenmemiz, öğrendiğimizi hızlı bir şekilde analiz etmemiz ve hayata uygulamamız gerekiyor. Bu da kitaplar olmadan mümkün olmuyor. Gelişmiş bir toplum olma, olmak için de siz ne kadar çok büyük fabrikalar kurarsanız kurun Ayşe, onun içinde çalışan insanlar, Ar GE'de çalışan insanlar, yeni fikir üreten insanlar, filozoflar yoksa, sosyologlarınız yoksa, Sosyal bilimleriniz yoksa devletinizde büyük başarılı bir devlet olamıyor. Bu yüzden muhakkak herkes okumalı ve oku, okumak zorunda. Ve biz bunu devlet olarak da, millet olarak da, fert olarak da, aile olarak da hayatımıza sokmak zorundayız. Bunlara kadar en azından çaba sarf etmek zorundayız. Bunları halletmemiz lazım. İkinci soruya gelin, yetişkin bir insan nasıl kitap okuma alışkanlığı kazanmalı? Biraz sonra zaten cevaplayacağız.
Hı hı.
Evet.
Evet, kitap seçimimiz nasıl olmalı? Buna ne demek?
Buna değindik ama genel olarak kitap seçimi şöyle olmalı arkadaşlar. Birincisi, neyi seviyorsanız onu okuyun. Neyden hoşlanıyorsanız onu okuyun. Onu okuyun, onu okuyun. Ama asla belli bir cemaatin, belli bir siyaset, belli bir siyasi grubun, belli bir ideolojinin tek taraflı kitaplarını okumayın. Bu size bilgeli yapmaz, yobaz yapar. Diğer insanlar ne, ne düşünüyor? Benim, benim dışımdaki dünya nasıl bir dünya var? İnsanlık bugüne nasıl gelmiş? Mesela bir felsefe okuyun, bir sosyoloji okuyun, biraz siyaset okuyun. Dünya klasiklerinde mesela neler yazılmış, insanlar neden bu kitapları çok beğenmiş, bunları muhakkak okumak gerekiyor. Ama şu kitabımı okuyalım, bu kitabımı okuyalım demek çok ben uygun görmüyorum. Çünkü herkes bu yolculuğu kendi yapmalı Ayşe. En...
Peki bunun yaş şeyi var mı?
Ne gibi?
Yani hani e, şu yaşta mesela başta e, onlu on beşli yaşlarda işte,
Şu yaşta şunu okuyalım. Yok. Yok. Roman okusun, başta şunu okusun vesaire. Yok yok yok. Neye hoşlanıyorsanız, neyin başından kalkamıyorsanız, neyi elinizden bırakın, bırakamıyorsanız o tür kitapları okuyun. Okudukça okudukça o kitaplar bitecek. Başka bir tarza yöneleceksiniz. En kritik şey neydi burada?
ama çocuklarımız çok etkilenir farklı yayınlardan, bizim istediğimiz gibi olmaz gibi bir algımız oluyor ebeveynler olarak.
Hiç emin olun dostlarım şu konuda, yani çocukların okudukları kitaplara muhakkak bakın ne okuyorlar, bilginiz olsun. Ama o cep telefonunu, o tableti çocuğun elinize verdiğiniz zaman sizin hayal edemeyeceğiniz kadar kötü şeylere çocuklarınız birkaç saniye içerisinde ulaşabiliyor ve izliyorlar. Şu anda en büyük sorun çocukların nasıl kitap okudukları, ne tür kötü kitaplar okudukları değil, elinize verdiğiniz ve telefonlarda izledikleri, tablette izledikleri görüntüler emin olun kitaplarda bin kat daha tehlikeli ve sorunlu. Biz bunu çözmeliyiz. Yoksa kitaptaki bir meseleyi çocuğun okuması kaç tane kötü kitaba rastlayabilir ki? Ama şunu da kaçırmayalım Ayşe. Geçen onunla alakalı bir haber olmuştu. Adam birisi bir çocuk kitabı yazıyor. Kitap dört baskı yapmış. Bu ne demek? En az dört bin tane satmış. dört çocuklarla imzalar günler düzenlenmiş. Veliler bu adamın çocuklarını almış ve kitabın içerisinde tamamen sapıkça ve pornografik şeyler var. Bu yaş grubu daha çok ilk yedi yaşa yönelik yazılmış bir kitap. Ve hiçbir veli de kalkıp bu dört bin kişiden bir tanesi, herhalde birisi en son okumuş da şey yapmamış.
Dört baskı yapana kadar kimsenin haberi olmamış yani, değil mi?
Haberi yok ki. Ne okuyor çocuk bir baksana yani.
Hı hı.
Küçücük kitap en azından insan bilir.
Evet.
O konuda da velileri uyarıyoruz. Çocuklar ne okuyor bakın ama kitap kötüyse bile bu kitap üzerine konuşarak okuyup okumaya karar verin. Evet.
Ee, son bir sorum daha var. Ondan sonra e, bu bölümü bitirelim.
Bu bölümü bitiriyor muyuz? Tamam, güzel.
Ee, okuma için nasıl bir ortam belirlersek daha iyi olur? Katkısı olur bize.
Ya şöyle Ayşe, profesyonel bir okuyucu her yerde okur. Tuvalette okur, otobüste okur, yürürken okur, gezerken okur, yatarken kitap dinler. Yani profesyonel okuyucu için özel bir alan oluşturmaya gerek yoktur. Ee, eğer okuma alışkanlığınız varsa ve bir şey, bir okuma hedefiniz varsa E, muhakkak okuyacaksın. Zaten vaktin yok. Onu bitirmek zorundasın yani. Hangi ortamda olduğun önemli değil. Yazarlık için de bu böyledir. Yani nerede yazıyorsunuz? İşte biri şurada yazıyor. Hayır, profesyonel bir yazar kafede de yazar, evde de yazar, sessiz ortamda yazar, kalabalık bir ortamda yazar. Kendi dünyasını oraya kurar. Kitap okurken de ben mesela genel olarak biliyorsun sessiz ortamları tercih ederim. Ee, ya da e, kimse beni rahatsız ederse çok da mutsuz olurum. Ama bazen gider dağın başına da okurum, ırmağın kenarında da okurum, yolda da okurum, tuvalette de okurum. Bu benim için bir engel değildir. E, profesyonel okuyucu her yerde okur. Ama siz en azından okuma alışkanlığı kazanacağınız dönem kahvenizi demleyin, çayınızı yanınıza alın. Ufak tefek atıştırmalarınızı yanınıza koyun, suyunuzu koyun. Yani kitabın başında ikide bir kalkmayın. En kritik şey cep telefonunuzu o odaya bırakmayın. Hatta cep telefonu sesini kapatıp öbür tarafa bırakın ve okumaya başlayın. Bir okuma ortamı oluşturmak iyidir. Ama profesyonel okuyucu için buna gerek yoktur. Evet.
Bir de yatakta okumayalım, çabuk uykumuz gelebilir diyoruz.
<laughs> Yatakta da okuyabilirsiniz. Evet, uyku getirebilir. Ama kış aylarında da insanlar öbür odayı kullanamıyor. Ben kendimden biliyorum. Ee, şu evet, yatakta da okumak hakikaten biraz uykuyu getiriyor. Ama ciddi okumalarınız, ciddi yazılarınız asla böyle lakayt olmuyor abi. Oturacaksın masanın başına. Hakikaten ciddi ciddi çalışacaksın, not alacaksın, altını çizeceksin, e, aldığın notları kontrol edeceksin, tekrar döneceksin, anlamadıysan zihnindeyse tekrar bakacaksın. Böyle bir profesyonel okuma alışkanlığı gerekiyor. Eğer e, profesyonel yazma hedefiniz varsa, profesyonel bir entelektüel gelişim hedefiniz varsa muhakkak elinizde kalemle notlarınızı ala ala, kitabı çize çize, hırpalaya hırpalaya okumak en iyi okuma yöntemidir benim açımdan.
Teşekkür ediyoruz.
Eyvallah Ayşe. Okuma üzerine bitmedi değil mi sorularımız daha? Bir, bir hayli sorumuz var.
Yok, bitmedi. Sorularımız bitmedi. Daha yarıya ancak geldi.
Lütfen videonun altına eleştirilerinizi, bundan sonraki programda okumakla alakalı, okuma alışkanlığı kazanmakla alakalı merak ettiğiniz sorular varsa lütfen yazın. Bu soruları da hep beraber cevaplayalım. Katıldığınız için teşekkür ederim. Bu anlattıklarım tamamen benim kendi subjektif görüşlerimdir, kendi okuma maceramdır, okuma yolculuğumdur. Bunları size aktarıyorum. Hani herkese göre bu değişebilir, herkes farklı düşünebilir. Herkesin düşündüğüne, düşünmesine, okuma tarzına, okuma stiline de saygı duyuyorum. Bu bir yolculuktur. Kitap okumada herkes kendi yolculuğunu kendi yapacak. Kendi keşfini kendi yapacak, kendi hazinesini kendi bulacak. Keşke bir anahtar olsa, şunu yapın, okuma alışkanlığı kazanırız desek ve iş bitse. Ama maalesef okuma süreci zor bir süreç ama insana mutluluk veren, heyecan veren ve okudukça cahilliğinizi anladığınız, ne kadar çok cahil olduğunuzu öğrendiğiniz ve daha çok okuma için heveslendiğiniz bir uğraştır arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum.